Merhabalar dostlar. Ben Mualla Darıca'dan herkese selamlar, sevgiler. Şöyle bahçemden haberlere devam ediyoruz. Bugün sizlere salyangoz ile nasıl mücadele ediliyor, doğal yollarını edindiğim bilgilere göre anlatacağım arkadaşlar. Evet, bir salyangoz var. Hepimiz biliyoruz. Evi olan bir de sümüklü böcek arkadaşlar. Bakın şöyle, bu çok zarar veriyor bunlar. Yeni büyüyen o filizlere, soğanlı türler, özellikle işte süsenler, amaralisler, laleler. Şöyle laleler geliyor. Çok e, detaylı şimdi girmeyeceğim. Aslında videosunu çektim arkadaşlar. E, videoyu çektikten sonra salyangoz toplamaya çıkacağımı söylemiştim. Devamında izleyeceksiniz. E, topladıktan sonra ben bir görüntü, e, görüntü alayım dedim. O yüzden evet, gördüğünüz gibi o sümüklü böceği de ben aldım. Şöyle getirdim. Dalın üzerine gelmişti. Diğerleri de çıkmaya duruyorlar. E, bunları böyle topladım. Aslında bu üçüncü gün. E, diğer iki günlerde de bir poşet topladım arkadaşlar. Bunlar e, şimdi bu kadar oldu. İnanın o iki günde, ilk gün hele doluydu bu poşet. E, demek ki birazcık azalmış oldu toplamakla. E, doğaya boş yere bırakacağım ben bunları, boş arsaya. Şöyle bakın. Şöyle irili ufaklı, o küçükleri de topluyorum minicik. Bakın onlar da çok zarar veriyor. Şöyle küçük. Hepsini toplamış değilim tabii ki, çok zor. Ellerim dondu, soğuk hava. E, ellerim artık işlemiyor. Şöyle şunu göstereceğim size. Görün bakın böyle. Şöyle şöyle bakın saksıya böyle bu şekilde duruyor. Orası serin oluyor. Nemli, kuytu yerlerde e, odaklanıyorlar. Şöyle bakın. Görmüş olun. Evet, bunlarla e, zirai ilaçlarla da mücadele ediliyor ama ben size doğal yollarla nasıl baş edildiğini ile ilgili bilgileri şöyle e, bir söyledim arkadaşlar. Nacizane. İnanın kamerayı tutmakta zorlanıyorum. Ellerim dondu. İki saattir dışarıdayım. Hani çok dondurucu değil tabii ki ama demek ki uzun süre durdum. Dondu. Ee, şöyle bakın mesela ağlayan gelin, ters lalemiz var burada. Şöyle bakın nasıl kemirdi, yediler. Bu açar mı? Daha bilmiyorum. Açmaz çünkü tam tomurcuk yerinde yemişler. Ki oysa ne kadar umutla böyle bakıyordum. Ee, yanında sardunya, sardunya dallarını bilerek diktim. Açıp geçtiği zaman sardunyalar olsun ve de kediler e, içine giriyor, zarar veriyor. O yüzden şöyle bakın burada da e, yine ağlayan gelin ters lalemiz. Bunu korumaya çalışıyorum. Bakın yapraklarından yemişler. Bakın topladım ama bakın yine var.
Küçük de olsa zarar veriyor böyle yapraklarına. Bunun bu değil de bir tane daha var. Şimdi onu göstereceğim. Şurada. Bakın. Burada bu buna da bunu korumaya çalışıyorum. Yine kenarlardan yemişler. Üzerinden aldım birkaç tane. Bakın yine var. İşte ne kadar şey yapabiliriz. Yani o yüzden ziraatla ilgilenen, sebze meyve yetiştiren eee, arkadaşlarımız mecbur ilaç kullanıyorlar. O da e, zaruri artık oluyor. Bakın bu diğer dalı aynı şekilde olacaktı ama onu kemirdiler. Bu şekilde bu hale getirdiler. Yani bir sebze meyve ürettiklerini düşünün. Sebze, çiçek neyse ticari anlamda. E onlar da bir takım önlemler almak zorunda. Doğal önlemler e, zor olur. Yani küçük çaplı e, bitkileriniz varsa daha kolaydır. Poşeti arıyorum. Salyangozları koyayım içine değil. Küçük ama zarar veriyor arkadaşlar. Ay elim dondu, oynatamıyorum. İşte bir de amaralisleri çok seviyorlar arkadaşlar. Geçen yıl çok zarar verdiler. Birçok e, amaralis, güzel hatun çiçeği. Hatta e, şöyle bakın, bu şey şakayık. Bunun şöyle çiçeğini yemişlerdi. Yarım yarım açmıştı, tam açamamıştı. Şöyle bakın mesela amaralis güzel hatun çiçeği soğanlıdır, böyle çıkıyor. Bakın şurada yine bir soğan var. Şöyle yemiş. İşte büyümüyor o. Bakın şurada, şurada var, yenmiş. Yumurta kabukları çözüm, işte anlatıyorum. Elim nerede kestim şu anda, elim kanamış ama nerede nereye vurdum hiç de bilmiyorum arkadaşlar. Donmuş <laughs> zaten elim. Ay şöyle bakın, daha önce kemirilmiş. Bunları onlar yapıyor. Buradakiler iyi. Yumurta kabukları, yumurtaları atmıyorum. Gerçi videoda e, onu bir yöntem olarak anlatıyoruz ama e, o da lokal çözüm oluyor. Yani bütün kesin çözüm olmuyor. Şöyle. Evet, şimdi e, o videoya geçiyoruz arkadaşlar. Yani daha önce çektiğim bilgi videosu. E, daha sonrasında bahçede de yine biraz turluyoruz. Yine az zaman e, geçsin diyor. Yani az zamanda bitirmek istiyorum ama olmuyor. Uzun sürüyor videolarımız. E, sabrettiğiniz, sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, sizlere bugün salyangozlarla nasıl mücadele ediliyor onunla ilgili araştırmalarımla ilgili bilgiler vereceğim. Çünkü ben de hala mücadele etmeye çalışıyorum. Ee, şöyle gördüğünüz kadrajdaki muskari, Arap sümbülü, dağ sümbülü denilen güzellik soğanlı bir tür. Şöyle onunla bir güzellikle başlamış olalım ve sevdiğim sardunya. Şu şekilde bakın.
Evet, şöyle bakın tarhlarda şöyle beyazlıklar görüyorsunuz. O da bir mücadele yöntemi benim için. Şöyle baktığınız zaman hoş görünmüyor olabilir ama özellikle salyangozlar e, şeyleri seviyor. Soğanlı türleri, yani süsenler görüyorsunuz. Uçlarında delik delik olmuş kendileri. Uçlarında hala salyangozları görüyorum şu anda. Amaralis güzel hatun çiçekleri. Yani soğanlı olan türleri özellikle, bir de taze sürgünleri yiyorlar. Bir de yeni tohum ekiyoruz ya, niye olmuyor? İşte salyangozlar o taze e, sürgünleri yiyorlar arkadaşlar. Böyle bizi üzüyorlar. E, salyangozlarla ilgili zirai mücadele yapılıyor belli ilaçlarla. E, onlara çok değinmeyeceğim. Onunla ilgili e, bir ziraata gidip e, sizler bilgi alabilirsiniz. Ha, nasıl bir e, ilaç kullanabilirim diye. Organik olarak da organik tarım yapanlar da e, bazı ilaçlar kullanıyorlar. O şekilde onlardan da tercih edebilirsiniz. Onlara değinmeyeceğim arkadaşlar. Doğal yöntemleri anlatmaya çalışacağım. Doğal yöntemler derken e, salyangozlara zarar vermeden nasıl mücadele edebiliriz ve e, bir de zararlı yöntemler yapıyorlar, kullanıyorlar arkadaşlar. Yani bunun e, onları da üç maddede sizlere sıralayacağım. Yani salyangozla mücadele ederken yağmurdan kaçıp doluya tutulmak anlamında onlara e, da değineceğim kısaca. Evet, şöyle balkon bahçeye çıktım. Yani verandaya, balkon bahçenin verandasına şöyle kalanşom, geçen yıl aldığım kalanşom, şöyle bir görün, sonra yakından izlersiniz. Bu da normalde benim birkaç yıllık, bilirsiniz çocukluğunu, bebekliğini, dikenler tacı, Euphorbia mili. Bu şekilde e, izlerken ben şöyle çok da uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Belki hani e, salyangozla ilgili bilgi almak isteyen çok detaya girmek istemez. Hemen söylüyorum. Bir bira ve köpek mama, e, mamasını çok severmiş salyangozlar. E, onda toplanıyor. Belli yerlere kaplarda koyduğunuz zaman o bitkilerin olduğu yerlerde onu e, oraya toplanıyorlar. O zaman siz onu kolayca toplayıp başka bir yere koyabilirsiniz, uzaklaştırabilirsiniz boş alana. O şekilde boş bir araziye getirip bırakabilirsiniz. Çünkü salyangozların e, şeyi var. E, yani sadece zararlı olarak biz görüyoruz ama bizim bilmediğimiz yararları var. Böyle e, salyangozlar hem etçil hem otçul hem de hepçilmiş. Etçil yani ölü e, böcekleri yiyorlarmış. E, sonra e, ölü yapraklar olabiliyor. Bitkilerin işte o ölen, çürüyenlerini yiyorlarmış. Bir de e, işte o yüzden hem etçil hem otçul deniliyor. Hepçil de her ikisini yedikleri için hepçil oluyor.
Ay neyse. Ne dedik? Bira ve köpek mamasını severler. İki, sarımsak. Salyangozların gözleri yokmuş, görmezler ama kokuya çok duyarlı. Sarımsak kokusunu hiç sevmezler. Naneyi sevmezler. Sarımsak ezip kaynatın diyor, dökün, e, o olduğu yerlere. O kokuya gelmez. Bir de e, nane serpin deniliyor. Naneyi de bu arada ayağımı ısırıp duruyor mezo, biliyor musun? Papatya ile mezo ayağımın altında. Şöyle bakın. Şimdi ayağımı çektim. Tam orada paspasa basıyorum. Orada ısırıp ısırıp duruyor ayağımı. Evet, nane dökebiliyorsunuz etrafına. Sarımsak ezip kaynatın dökün. Sarımsak asın deniliyor. E, nane derken de kuru nane serpin yani. Ama şimdi şu koca bahçeye nereye serpeceğim? Kaç kilo nane gider arkadaşlar? Her taraf bitki. Benim için bir çözüm yolu değil. Sarımsak evet ezilip e, püskürtülür. O da çok e, büyük bir e, şey, büyük bir meşakkat diye düşünüyorum. Ee, bir de bakır teller asın deniliyor. Bakır teller elektrik akımı oluşturuyormuş salyangozda ve onu sevmez, korkar, gelmezler deniliyor. Elek, şey bakır tel. Ee, sonra evcil hayvan besleyin deniliyor. Tavuk, kuş, ördek salyangozlara bayılır deniliyor. Bu şekilde. Bir ara tavuklarımız vardı bizim ilk geldiğimiz yıl arkadaşlar. Sonra olmadı. Onlar da güzel ortam istiyorlar. Olmayınca ben böldüm verdim onları. Yani iki horoz altı tavuk kalmıştı en sonunda. Onları iki ayrı kişilere verdim. Bahçesi olup tavuğu olan kişilerdi bunlar. Uzatmayayım, böyle hep laf lafı açıyor arkadaşlar. Sonra nemli yüzeyleri uzaklaştırın deniliyor. Nem yapabilecek eski eşyalar falan arkadaşlar. Bakıyorsunuz şöyle saksıların da arkalarında birikiyor. Tahtalar oluyor. Mesela şurada benim tam bir merkeze küçük bir e, sandık var. Ben bunu dekoratif olarak böyle seviyorum orada. Veya raflar, o rafın altında tahta. Ama onu uzaklaştırmıyorum. Ben oradan topluyorum onları. Orada birikiyorlar. Bahçede de böyle tah, şey kademe kademe olduğu için aralarda tahtalar biz e, şey yapmıştık, koymuştuk böyle. E, oralarda da o karanlık taraflarında birikiyor. Oradan topluyorum onları. Hani onları uzaklaştırın deniliyor. E, yumurta kabukları kullanın. Göstereceğim size bahçede özellikle amaralislerin diplerinde şimdi büyüme e, zamanları onların o taze yeni çıkan dallarını yiyorlar arkadaşlar ve çok zarar veriyor bu bitkilere. Yediği yer daha iflah olmuyor, büyümüyor. E, sonra bahçeyi çok sulamayın deniliyor. Yani ben de o mümkün değil. Eğer sınırlı bir yeriniz varsa ona belki hani sadece çiçeği sularsınız ama benim her taraf yani her karış santimde bir çiçek var. Sulayacağım yani. Bu benim için <laughs> çözüm değil. Ee, Gündüz sulama yapın deniliyor. Doğrudur. Akşam daha nemli oluyor. Akşamdan suladığımız zaman direkt salyangozları davet etmiş oluyoruz bahçeye. Bol bol e, çiçeklerimizi yiyorlar. Sonra gündüz olunca tabii kuruyor. Yani etraf gelme yolları belki bilemeyeceğim. Bir de odun külü serpin. Küllerde yürüyemiyorlar. Evet, odun külü fırından almayı düşünüyorum. Onu düşünüyorum arkadaşlar. Yağmurda ne derece etkili olur onu da bilemiyorum. Yani odun külü. Ee, sonra bir de sirke diyor. Sirkeyi de sevmezler. Kokuya duyarlılar ya. on litre suya bir litre sirke, beş gram da lavanta yağı koyuyorsunuz arkadaşlar. O takdirde onu püskürtüyorsunuz. Hem toprağına hem bitkilere, ona gelmiyormuş. Yani deneyebilen dener. O da bir çözüm. Tabii bunlar doğal çözümler arkadaşlar. Bir de kahve deniliyor. Öğütülmüş saf kahveyi sulandırıp püskürtüyorsunuz. Sinir sistemine müdahale ediyormuş. Bak, sinirlerini bozuyormuş salyangozların kahve. <laughs> Ee, bu da bir yöntem arkadaşlar. Sizler balkonlarda bu yöntemleri, doğal yöntemleri çok rahat deneyebilirsiniz. Çok fazla hani değildir. Az olunca daha kolay oluyor. Ben şimdi bir çıkacağım. Poşeti alacağım, toplamaya çıkacağım. Bitkilerin üzerlerinde hep. Yağmur da yağıyor ya şimdi. Bitkilerin üzerlerinde e, bitkilerimi, çiçeklerimi yiyorlar. Evet, şöyle farklı bir manzarada devam edelim. Evet, e, az önce anlattıklarımız arkadaşlar doğal yöntemlerdi. Şimdi e, e, zararlı yöntemler var. Hani bu tuz koyun deniliyor mesela, uzaklaştırır ama e, bunlar zararlı. Şöyle zararlı, tamam, e, salyangozu uzaklaştırır. O sevmez tuzu ama toprağa o tuzu koyduğunuz zaman ıslandığında o madde tuz toprağa geçiyor ve tuzlu bir toprak oluşturuyor. O da doğru olmaz. Kaz besleyin diyor. E, tavuk, kuş, e, ördek denildi ama kaz için önerilmiyor. Çünkü kaz salyangozları yese de bahçenizdeki çiçekleri de götürüyor. Aynı şekilde bitkileri mahveder. E, bir de bahçeye kirpi bırakmak deniliyor arkadaşlar. Kirpi de salyangozları yiyormuş galiba ama şöyle bir şey, kirpiyi bakkaldan mı alacağız? Nereden alacağız? Marketten mi? Koyun diyor. <laughs> Ben öyle aldığım bilgilerde. Nasıl koyacağım? Zaten kendileri geliyor. Yazın birçok kirpi geziyor buralarda arkadaşlar. Görüyoruz böyle akşam çıktığımız zaman karşımıza çıkıyorlar. Merdivenlerde falan. Bir de hızlı gidiyorlar ki. Ee, yani Doğal olarak geliyorsa gelsin ama o da bitkilere zarar verebiliyor. Hatta e, kaplumbağa mesela. Arkadaşlar dur şunu e, en son buydu zaten. Başka bir madde kalmadı. Onu da söyleyeyim size. Ben e, şöyle bahçe dışında bir yerimiz var. Açık alan diye bahçe hani yapalım. Ha, onu da söyleyeyim, merak edenler var. Sonra o şeye dönerim. Bahçe niye yapmıyorsunuz? Meyve aman sebze niye ekmiyorsunuz diye. Ona e, onu da unutturmayın bana. Tamam. Ben şimdi bu diğerini anlatayım hemen. Konuyu dağıtmayayım kaplumbağa. E, orada bakla ektik. Bakla hiç uğraşmadan yetişen tek sebze oldu bahçemizde. Sizler için de öyledir. Ayrıca aynı zamanda bırakın sizden e, gübre, besin istemeyi, kendisi o toprağa besin yapıyormuş bakla. E, azot mu? Böyle bir şey veriyormuş. Şu, şu anda aklıma gelmedi. E, çok faydası var bitkiye. O hatta baklanın e, mesela ayıklıyorsunuz, iç bakla olarak ayıkladığınız zaman kabuklarını veya o baklanın e, da, kendi fide dallarını kendisini kesip kompost yapabilirsiniz. Toprakla karıştırıp o çok faydalı bir gübre e, görevi görmekte. Bir bakla oldu orada. E, inanın geçen yıl çok güzel bakla oldu. E, ama e, açalı çok oldu, bir türlü bakla olmuyor. Diyorum niye bakla olmuyor? Yani çok oldu, iki ayı geçti. E, incelediğimde alt taraflardan e, bakla olmadığını, üsttekiler yavaş yavaş oluşmaya başladığını gördüm ki bunu yapan kaplumbağa. Nereden diyeceksiniz? Bir gün e, bahçede gördüm. Şöyle şu alanda, o tarafa da gelmiş. Aa, kaplumbağa, sevindik, sevdik, başını okşadık falan. Aa, kaplumbağamız var filan dedik. Bu arada şu dal kırılmış. Açmıştı. O yüzden kırılınca tamamıyla e, duramadı yavrum benim. Size ötekini de göstereceğim. Diğer havortiya daha farklı. Diğer balkonda. Neyse keserim ben bunu. Yeni açıyor, onu göstereceğim arkadaşlar. E, bu arada mililer bakın ne kadar kötü. Kıştan çıktılar. Yeniden toparlanacaklar inşallah. E, bu daha iyi. E, onu diyordum kaplumbağa. İyi öyle dedik ya. Sonrasında baktık. Bir daha gördüm. Allah Allah, bu kaplumbağa iki tane olunca dedim bu kaplumbağalar niye? Nedir? Ne iş? Bu zamana kadar görmedim. Meğer baklaları yiyorlar arkadaşlar. Ah ah. <laughs> Baklaların üçte ikisini yediler. İnanın çok güzel bakla vermişti. E, çünkü nereden anladım? Dallarından anladım. Uçlarındakiler bize kaldı ki ona rağmen yine de güzel bakla oldu. Evet, konu e, salyangozlardan çıktık kaplumbağaya. Kaplumbağadan geçtik bahçeye, sebzelere.
Evet, e, neden sebze? Şöyle geçelim. Sebze hiç olmaz mı? İlk geldiğimiz yıl o tarlalarda çiçek değil, ben sebze ekmiştim. Fasulye, mercimek ne bulduysam ektim arkadaşlar. Çıktı ama fasulyelerden yiyemedik. Yani az oldu zaten, iki tane, üç tane. Şöyle şu tarh boyunca önce fasulye ekmiştim. Salatalık ektim. Ah, salyangozlar yiyor. Ee, buranın toprağı çok kötü arkadaşlar. Buranın e, yani e, denize çok yakın burası, toprağı çok kötü, niteliksiz. E, onun haricinde bu buranın toprağını kamyonlarla gelip doldurduk biz. Yani e, harfiyat yapıldığı zaman bütün arsayı olduğu gibi açmışlardı. Sadece evin yeri değil, hepsini buradan ah ediyorum zaten o e, evi yapan kişiye böyle bir e, şey olmuş, serzenişte bulunmuş olayım. Bu arada Havortia'ya şöyle bakın. Havortia'nın e, bahsetmiştim. Onun çiçeği harika. Şöyle hem bakın hem de ben anlatayım. Buraya gelen, o dolgu için gelen toprak niteliksizdi. Hatta böyle yol falan yapıyorlar. Çok kötü bir topraktı. Üzerine yine biz parayla, yani bayağı da bir tutuyor. Yani normalde gübreli toprak alıyorsunuz traktörlerle. Üzerine toprak gezdirdik, döktük. O şu gördüğünüz çiçek tarlalarına öyle kaç traktör gelip döktürdük. Ee, o şekilde yapmaya çalıştık arkadaşlar. Ve e, sebze mi? Sebze denedik. Birçok fide aldım. Domates, patlıcan, dolma biberi, biber çeşitleri, her türlü aklınıza gelebilecek. Heves ediyorsunuz çünkü. Maydanozlar ama e, olmadı. Verdi ilk, ilk yıl biraz verdi. Az yani bir tane iki tane ama inanın o verdiğim fide paralarını karşılamadı. Yani düşünün. Sonrasında ıspanak ektim. Beş ay mı ne sürdü? Bir tane yemek yaptım arkadaşlar ya. Hani e, ona göre bir bakımı yap, e, tekniklerini bilip e, yapmak lazım ama ben de çiçek de diktiğim için çiçeklere de meraklıyım. Bu sefer ne oldu? E, o çiçekler büyüyor, bir gölge, az da olsa bir gölge yapıyor. E, o sebzelerin yetişmesi için elverişli bir ortam olmuyor arkadaşlar. Şöyle hem bahçeye bakın, bahçem canlanıyor. Ama ben vaz mı geçtim? Hayır. İnanın her yıl yine özendim. O sebze fidelerini aldım. İşte belli yerlere diktim, gübreler alıp diktim, koydum. Saksılarda denedim. Domates falan istiyorum. Ve yine de yapacağım işte. Yine de çok değil ama. Az yapayım öz olsun diyorum ama yine de olmuyor. Bilmiyorum, beceremiyor muyum? Şöyle bahçeyi bir gezdireyim size. Yani salyangoz mevzusunu anlattım. Şöyle yağmurlu olarak laleler açmış ama dün açmıştı. Onunla ilgili video yaptım. Onu sonra yayınlayacağım arkadaşlar. Onu bilmiş olun. Bunu şimdi salyangozla mücadele zamanı. E, bunu önden vereceğim. E, dün açmışken gösterdim. Bundan sonra da bol açacaklar. Bol zamanlarını da sonraki videolarda göreceksiniz. Şöyle bir gezelim. Evet, gezelim derken önce balkon bahçeye çıktım ama seri de olacağım. Şöyle masa üzerinde sukulentlere şöyle bir göz atın.
Burada şeyleri göstereceğim size. Bakın e, bu bu bir çözüm değildi. Baktık e, doğal yollarda salyangozda değildi. Ben öyledir diye yine koymuştum. Ama e, yumurta kabuğu koyuyorum. Yumurta kabuklarını hiç atmıyorum. Bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar, gelmesinler diye. Bakın şuradan yemiş. Bu bunu mahvediyor. Evet, şöyle gidelim. Bakın şu şekilde soğanlı bu süsen şöyle alıyorum. Şöyle çok kötü delik deşik ediyor. Yağmur yağıyor. Ben birazdan poşete alıp çıkacağım arkadaşlar. Toplayacağım. Boş bir arsaya bırakabiliriz. Salyangozların dediğim gibi doğal dengede faydası da varmış. Ee, öldürmek çözüm değil. Yapabilirseniz o şekilde yapın. Bakın ben bu arada salyangoz toplamaya başladım. Bu da nergisin yaprağı. Soğanları seviyor dedik. Şöyle neyse çok da bu, buraya az koymuşum ama yine koymuşum. Bakayım şöyle yumurta kabukları açığa çıksın. Böyle baktıktan sonra şunu yakın göstereyim. Kanarya gülü, kerya şu anda çok güzel açmış. Hatta e, belki de en güzel hali bu videoda olacak. Böyle görmüş olun arkadaşlar. Bunun videosunu yapmış olmalıyım, bilgilerini. Arkadaşlar hangi çiçeği isterseniz yazın, yapmışımdır. Yani tek tük yapmadıklarım vardır. Yine var, birçok çiçeği yapmadım ama bazılarını gruplar halinde yaptım. Yani bilgilerini kısaca anlattım. Tanıtmak anlamında. E, erbabı değilim, ziraatçı değilim arkadaşlar, botanikçi değilim. Her zaman söylüyorum. E, uzmanı değilim. E, bana çok ayrıntılı sorular da geliyor. Ben de internetten araştırıyorum. Şurada yedi sekiz yıldır buradayız ve bitkilerle ilgileniyorum. O kadar tanıtmak anlamında daha çok algılayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yağmurlu bir günden şöyle kısaca bahçeyi göstereceğim. Detaya inmeyeyim. Zaten video uzadı. Ne kadar kısa tutmaya çalışsam da yarım saati buluyor videolarım. Onu fark ediyorum. Şöyle bakın, başladı laleler açmaya. Bakın beyaz. Evet, göl soğanı. Şöyle. Burası kapı önü tarhı. Heucheralar, renkli olanlar. Şöyle devam edelim. Böyle videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Baka baka gidelim. Bakın şebboy, kırmızı şebboy açıyor. Çok tatlı. Bu fide tohumdan yetiştirdim bunları. Şu şekilde. Şu şekilde. Şöyle genel olarak bakalım. Yağmurlu bahçem. Kedi otuna bakayım. Kedi otuyla ilgili e, video çektim. Aslında arkadaşlar dün bir çekim yaptım. Hava güneşli. Onu sonra yayınlayacağım. Salyangoz zamanı çünkü. Bakın. Şurada da salyangoz, sümüklü böcek. Bunlar çok zarar veriyor. Şimdi ben birazdan toplayacağım poşete alıp. Şöyle genel olarak lalelere bakın. Bunlar dün açıktı. Apaçıktı. Çok güzeldiler. Yine güzeller. Güzel her zaman güzel. Her haliyle güzel arkadaşlar.
Ay ben yine uzun olacak. Sarıyı görün. Evet, böyle oluyor işte, kaptırıyoruz kendimizi. Videolar uzun oluyor. Burada da kırmızı. Bu haliyle görün. Çünkü açıkken çekeceğim onları normalde. Hercai menekşeler çok güzel oldu. Zaman zaman alıp takviye ediyorum işte. O yüzden şöyle göl soğanını göstereyim. Çok güzeliz. Evet, göl soğanı. Doğal bir tür bu da. Ballı babalardan dün yemek yaptım. Şöyle bakın, bol bol şurada var. Dün yaptım. Bunları da yavaş yavaş alıp yapacağım. Tazeyken güzel olur. Evet, bu şeboyları göstereyim arkadaşlar. Bunlar daha küçük, seradan fide olarak aldım. Evet, e, şeboy dayanıklı bir türdür ama serada üretilenler seneye kalmıyor. Kalan olabilir ama kalmıyor arkadaşlar. E, bunu aslında bazı çiçekler öyle oluyor. Mesela seradan ben yine ne aldım? Aslan ağzı aldım. Bakın. E, bu da geçen yıl aldım. Kaldı. Yani bir e, izleyicimiz bana sitem etti. Seralardan görüntü alıyorum da bana kalıcı, bize kalıcı diyorsunuz, dayanıklı diyorsunuz diyor. E, size güvenip aldım dedi. Ben çok üzüldüm arkadaşlar. Ona değinmiş olayım. Bu, bu yıl aldığım, az önce gösterdiğim geçen yıl. Evet, şunu da göstereyim. Bu da geçen yıl aldığım aslan ağzı. Bakın, dayanıklı, gayet güzel. Aynı şekilde şebboy da dayanıklıdır. Özellik olarak onu söylemişimdir, dayanıklı. Ama bazı çiçekler seralardan aldığımız zaman özelliği dayanıklı olmasına rağmen dayanmıyorlar. Yani bırakamıyoruz. Özel bir bakım istiyor. Yani bahçe toprağı ekliyorum ben genelde. Şöyle e, şey otu, sedef otu yağmurda. Şöyle bakın. Şebboya bakın. Bu da tohumdan yetiştirdiğim yağmur güzelleri. Bu şekilde bakın. Ee, yani sinerelya olsun, e, kli, e, şey, sıklamen, yer şakayıkı, kelebek orkide gibi bitkiler çok güzel, çok alımlılar. E, fakat uzun süre kal, bırakamıyor, yani olmuyor bizde. Bahçe toprağı ekleyip, yani onlar sera ortamında belli besinlerle yetişiyorlar. Neyse, o mevzu uzun bir mevzu. Bazıları şeye hassas, e, soğuğa hassas. O yüzden kalmıyorlar. Yani biraz ara bölgelerde olanlar yani bazen kalabiliyor. Şaka yıka böyle bir görmüş olun.
Yağmurlu bir günden. Neyse, mevzuya şey yapınca uzuyor arkadaşlar. Ben onu ayrı, ayrı bir zamanda size yine değinirim. Cezayir menekşeleri ve laleler. Böyle buradan bitiş yapalım isterseniz. Evet, lalelerin kapalı halleri e, daha da açacaklar, tamamıyla açınca çok tatlı duracaklar arkadaşlar. İşte böyle tasarım yapmışım. Kenarda kırmızı, ortada pembe, kırmızı, pembe, o şekilde gitmişim. İşte tasarım yapıyorum. Karışık diyorsunuz arkadaşlar. E, aralarda bakın e, şey var. Bunları da seradan aldım. Bakın kaldı kalmadı diye bir şey yok yani. E, kasım patıları. Bakın. Onlar güneş görmesi gerekiyor. İşte biraz biraz aradan yol, yer açıyorum onlara. Ee, bunlar gittiği zaman onlar açacaklar. O yüzden karışık. Bahçem karışık. Ben böyle seviyorum. Ee, sizler de idare edin lütfen. Buradan artık bitirelim diyelim, diyorum. Salyangozlarla mücadele e, nasıl yapılabilir doğal yollarla? Onlarla ilgili e, bilgileri aktarmaya çalıştım sizlere. E, izleyen tüm izleyicilerimize buradan selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz arkadaşlar. Herkese huzurlu güzel günler diliyoruz arkadaşlar. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere.